Halledecek başka bir kız olurdu.
Ben başkasını istemem. Bu zor günlerde yanımda olmasaydın ne yapardım ben Burcu?
Buna alışmaya çalışmalısın eleman. Yapabileceğim başka bir şey yok.
Burcu, bu akşam benimle sinemaya gelir misin?
Bu akşam elemana sözüm var Rıdvan. Belki başka bir zaman gideriz.
Peki Burcu, görüşürüz.
Niye öyle söyledin Burcu? Bu akşam için bana söz vermemiştin ki.
Rıdvan'ı atlatmak için öyle söyledim. Ama çıkışta seninle biraz dolaşmak isterim. Ee, tabii sen istemiyorsan ben...
Aa yok yok, istemez olur muyum hiç? Seninle Ersen ve Dadaşlar konserine bile giderim. <laughs>
Sabriye! Kız Sabriye!
Bağırma Memnun, buradayım.
Ne bileyim, seni göremeyeceği yok zannettim. Bak ne diyeceğim Sabriye. Şimdi ben görmüyorum diye İsmail namussuzu götürüp ıssız bir yere bırakıp kaçmasın. Benden kurtulmak için falan yani.
Ya niye böyle bir şey yapayım Memnun? Çok ayıp ediyorsun vallahi.
Aa, sen burada mıydın tertip?
Ha.
Allah kahretsin, kör oldum. Artık saklım gizlim kalmadı.
Herif iyicene sinirli oldu. Aman huyuna suyuna gidelim bunun.
Ya, evet kolay değil tabii. Kim kör olsa sinirlenir vallahi Sabriye.
Ne o? Benim hakkımda ne konuşup duruyorsunuz orada? Sinirlenirim tabii. Aa, yeter be.
Aa, ne konuşsak duyuyor bu herif.
E, duyar tabii. E, insanın gözleri görmeyince başka yerleri kuvvetlenir. Şimdi Memnun'un kulakları Okan Bayülgen'in kulakları kadar kep, e, hassastır.
Kız Sabriye, mutfakta bir hamam böceği yürüyor. Gidip öldürün şunu. Hayvanın gürültüsünden kulağım sağır olacak ya. Şu televizyonda açın. Cesur ve güzel başlamıştır şimdi. <laughs> Ha, ha, açtın mı? Açtınız mı?
Gel Memnun. Oturtayım seni. Gel. Gel.
Hadi.
Ha. Ha, dur, tamam. Dur dur. Dur.
Oh, hangi çocuğa bastım?
Otur.
Bana radyoyu açın. Televizyondan hiçbir şey anlamıyorum.
Hey Allah'ım. İyicene huysuz oldu bu. Ne yapacağız bilmiyorum.
Hadi açın.
Oh, hoş geldin Yılmaz Usta.
Merhaba İsmail.
Buyur.
Geçmiş olsun Memnun.
Sağ ol Kafiye. Ama durup dururken niye geçmiş olsun dediğini anlayamadım.
Kafiye değil, Yılmaz Usta geldi.
Kusura bakma Yılmaz Usta. Görmeyince seni kafiye sandım. Körlük işte.
Moralini bozma Memnun. Önemli olan canına bir şey olmadı ya. Daha kötüsü de olabilirdi.
E, tabii Yılmaz Usta doğru söylüyor Memnun. Ya senin yerine ben kör olsaydım daha kötü değil miydi?
Ne biçim konuşuyorsun adamla İsmail?
Allah büyüktür Memnun. Dünyada binlerce insan senin durumunda. Ama hepsi hayatlarını gayet normal sürdürebiliyor. Bunu sen de başarabilirsin.
Sağ ol Yılmaz Usta. Kader böyleymiş, ne yapalım?
Neyse, ben kaçayım artık. Sabriye Usta, sen ne zaman istersen o zaman gel dükkana. Acele etme. Biz durumu idare ederiz.
Sağ ol Yılmaz Usta.
Hadi hoşça kalın.
Beni yatağıma götürün, yatacağım. Uykum geldi. İnşallah rüya görebiliyorumdur. Hiç olmazsa.
E hadi biz de yatalım artık ya.
Gel kız, seni özlediydim. Biliyorsun senin yerin bambaşka. Seni hepsinden çok seviyorum, kitapsız. Sen de beni özledin mi kız, kafiye?
Kafiye mi? Ne kafiyesi?
Sen kafiye değil misin?
Allah'ın cezası domuz. Kör haydut seni.
Baltaya taşa vurduk. Yani ben Sabriye demek istemiştim canım. Ağzımdan öyle kafiye çıktı. Dur neyse, ben bir tuvalete gideyim, sıkıştım.
Kalk kendin git öyleyse. Ya da kafiyecin götürsün seni çiş yaptırmaya.
Tamam tamam, ben kendim giderim. Hiçbirinize ihtiyacım yok benim.
Ha, ha, ne? Aa, dur, dur Memnun dur, saçmalama. Ne, ne yapıyorsun? Aa, Zeynep sen arkamdan bakma, bakma sakın. Bakma, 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 Memnun, Memnun dur, bakma, bakma.
Sen de mi tuvaletteydin tertip?
Aa, ma, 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 manyak mısın sen Memnun? Burası bizim yatak odamız. Bakma sen.
Şimdi buradan çıkınca ilk işim ne yapmak biliyor musunuz lan?
Biliyorum abi, maça gideceksin.
Ne maçı be?
Ekibi yeniden mi toplayacağız abi?
Ulan ekibin hepsi biz değil miyiz zaten salak?
Bildim abi, Memnun onbaşıyı bulacaksın.
Aferin lan, çok doğru. Evet, o memnun itini bulup tüm mahalleyi önce bir mıntıka temizliği yaptıracağım. Sonra mahalledeki tüm evlerin tuvaletlerini temizlettireceğim.
Sonra da onu geberteceğim.
Gözlerini oyalım abi.
Oyalım.
Hatta mi çekelim.
Çekelim.
Çok orijinal bir şekilde gebertelim onu.
Evet, gebertelim.
Hayrola? Nereye böyle çocuklar?
Ee, askerliği yedik de artık gidiyorduk yani komutanım.
Bunlar, bunlar nedir bunlar askerler ha?
Ee, askerlik hatırası diye aldıydık da.
Aa, ama çocuklar çok gücendim şimdi. Niye birer tank veya kırklık top falan almıyorsunuz ki?
Bak ben demişim işte size bir şey demezler diye. Birer tank alalım diye. Hem sivil hayatta dolmuşta yapardık yani.
Hı.
Lan! Manyak mısınız ulan siz? Çabuk bırakın o tüfekleri. Salak olduğunuzu bilmesem askeri mahkemeye verirdim sizi ya. Hadi defolun şimdi.
Abi askerlikte mantık olmadığı doğruymuş vallahi. Şuraya bak, birer tüfek bile götüremiyoruz. Pih!
Sağ ol Burcu. Bütün üzüntüm geçiyor seninle birlikteyken. Seninleyken zamanın nasıl geçtiğini hiç anlayamıyorum.
Benim de seninleyken hiç canım sıkılmıyor. Hatta bazen iş bile eğlenceli gelebiliyor.
Burcu, ben sana bir şey soracaktım.
Evet eleman, ne soracaktın?
Burcu, sen hiç evlenme konusunu düşündün mü?
Böyle şeyleri düşünmek için daha çok erken. Okulum bitmeden evlilik düşünemem.
Ee,
Nereden aklına geldi şimdi bu? Yoksa sen evlenmeyi mi düşünüyorsun?
e, yok canım, ben de okul bitmeden evlenemem.
E, senin okulun yok ki.
Ee, ben de onu kastetmiştim zaten. <laughs>
<laughs> Aa bak.
Aa, benimle kayar mısın Burcu?
Seve seve.
Hadi. Aa! Şu anda dünyanın en mutlu erkeği benimdir herhalde.
Ben de çok mutluyum eleman. Seninle o kadar çok eğleniyorum ki. Hadi bir daha deneyelim.
<laughs> Hadi.
Gözünüzü dört açın. O memnun denen herifi ilk gördüğüm yerde öldüreceğim. Hı.
Patron, o seni gördüğü zaman zaten kalpten gidecek.
Son gördüğü ben olacağım. O herifin önce gözlerini oyacağım.
Abi biraz da biz oyarız öyle değil mi?
Hı. Sonra da yavaş yavaş derisini yüzeceğim. Sonra bağırsaklarını deşip ciğerini sökeceğim. Daha sonra da kıtır kıtır kesip ince ince doğrayacağım. En sonunda da köpeklere atacağım leşini. Onlara yedireceğim.
Abi ben yesem.
Sus lan salak!
Beynime vurma abi ya.
Hı, hı.
Abi şu çıtır senin kız kardeşin değil mi?
Ulan kulaklarım yanlış duymadıysa sen o en güzel yumruk